Merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koçlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Dilerseniz başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum bakalım. Güzellikler sizlerle olsun diyelim. Hadi bakalım güzel şeyler çıksın ve şöyle odaklanmanızı istiyorum dostlarım. Ben de hemen yorumlarımı yapacağım tabii ki. Evet. Şöyle bir başlayalım isterseniz. Sevgili koçlar, burada birinin elinden tutmuşsunuz arkadaşlar. Birlikte bir yolu yürüyorsunuz ama bu öyle bir yol ki çok fazla mücadele vermişsiniz siz bu yolu yürürken. Ve diyorsunuz ki çok şeye birbirimize belki de sabır verdik, sabır gösterdik. Ve o yüzden burada aslında aynı dili konuşan ama farklı çabalarda olan insanlar olarak düşünebilirim ben sizi. Burada diyorsunuz ki hayat amacımız birbirinden farklı ama aynı dili konuşmaya çalışıyoruz ve birbirimize destek çıkmaya çalışırken zorlu süreçlerde ayrılmamaya niyet ediyoruz diyorsunuz. Bu bir partner olabilir, evlat olabilir, farklı birisi olabilir. Yani gerçekten kendinizi iyi hissettiğiniz ve hani uzun soluklu bir iletişim içerisinde olmak istediğiniz bir insan olarak düşünebilirsiniz sevgili koçlar. Ve burada böyle bir mücadeleyi göstermiş oluyorsunuz. Dışarıdan birisi hayatınıza müdahale etmesiyle birlikte aile içerisini huzursuz eden bir insan görünüyor burada. Diyorsunuz ki dışarıdan bir geliyorsun, tüm sorunlar ortaya çıkıyor. Bir anda herkes farklı durumlara geliyor. Bir anda olaylar değişiyor. O yüzden bence sen o uzak yollardan buralara gelme diyeceksiniz. Birilerine böyle bir kapı gösterebilir, bir yol gösterebilirsiniz. Çünkü senin gelişin hiç hayra alameti olmuyor diyen bir kişi dediğiniz bir kişiye böyle bir durum göstereceksiniz. Büyük bir bayrak düşünün. Bayrağın altında 3 kişi görüyorum. 3 kişi bayrağı tutmuş. Bayrağı böyle birlikte taşıyorsunuz. Bu belki hani işlerle alakalı bir durum olabilir. 3 kişi gireceğiniz bir iş olabilir. Anlaşmalı işler olabilir. Ya da bir dava yürütülüyordur. 3 kişi bu davanın kazananıdır.
Ya da sevgili dostum 3 kişi birlikte sevinilecek, devletten gelecek bir haber de olabilir tabii ki. Bir de hani şey de olabilir, babadan oğula kalma şirketler olur ya, böyle işler, işini yürütmesi için çocuğuna devreder falan. Aynen böyle bir durum da olabilir tabii ki. Bir devir daim olabilir, 3 evlada bırakılabilir. Belki de 3 evladıma bırakacağım bazı mirasım var, onları bırakacağım dediğiniz durumlar da olabilir tabii ki. Hangisi size uyuyorsa kendinizce almanızı rica ediyorum burada. Ve bir çadır görüyorum. Çadır yerleşik bir düzeni göstermez. Bu yüzden kısa vadeli işler yapacağınız, kısa vadeli yatırımlar yapacağınız gibi durumlar söz konusu olabilir. Kafa dinleme dönemi, doğayla iç içe olma, son zamanlarda belki de doğayla sıkı fıkı olmak istiyorum, başımı dinlemek istiyorum dediğiniz bir durumda olabilir. Küçük kaçamaklar yapabilirsiniz ve burada sevgili Koç burçları 15 rakamını gösteriyor. Ayın 15'i sizin için önemli. Hangi ayın 15'i? Tabii ki Ağustos. Çünkü Temmuz 15'i çoktan geçtik. Ağustos 15'ine biraz daha dikkat edin. Bu dönemlerde birisi size bir konuyu anlatmaya çalışabilir ama bu konu sanki kişinin ağzında çok fazla sakız olmuş. O yüzden sürekli belki de tekrar edilen bir konuyu devamlı bir şekilde size sunabilir. Ve burada çek yazısı yazılı arkadaşlar. Şimdi çek demek aslında şunu gösterir. Bir şeyleri kendinize fazlasıyla çekiyor olabilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz enerjiler fark etmez ama bazı enerjileri üzerinize çok fazla çektiğiniz durumlarda burada yorgun ve bitap bir şekilde görüyorum. Çünkü böyle sanki kamburunuz çıkmış ve yere doğru eğilmişsiniz. Bu da yorgunluklar, çok fazla sorumlulukların üzerinize gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve bu da sizi yorgun hale getirebilir. Ve bu olumsuzlukları eğer hayatınızda çok fazla çekiyorsanız söylemlerinizi değiştirmeniz lazım. Ya da sevgili koçlar, evinizde en azından haftada 2 gün böyle bir tütsü yakın bakalım, dualar okuyun. Size güzel bir enerji getireceğine de inanıyorum. Ve burada barışmalar, uzun süreli mesafelerin artık yakınlaşması gibi bir durum söz konusu olabilir. Aynı zamanda şapka takmış bir yılan görüyorum ben burada. Şapka demek zaten bilgelik demektir. Yılan demek şifa demektir. Bilgeliğiniz ve şifanız bir arada olacak. Yani bilginiz şifa dağıtacak. O kadar güzel bir enerji var. O yüzden sevgili koçlar, burada yapacağınız her bir iş sizin için çok önemli olabildiği gibi aynı zamanda birilerine vermiş olduğunuz bilgiler onların hayat tecrübelerinde çok önemli noktalara getirebileceği durumları bizlere gösteriyor. Güzel süreçler var. Mantarlar görüyorum. Mantar demek sevginin türemesi, mutluluğun türemesi demektir. Burada mutluluğunuzu türetiyorsunuz sevgili koç burçları. Devamında arkadaşlar iki tane kol düğmesinin yan yana olması burada Resmi makamlarda yer alabilmek ya da önemli davetlere icabet etmek gibi durumlar olabilir. Kol düğmeleri aynı zamanda çiftlerle alakalı, evliliklerle alakalı durumları da bizlere gösterebilir. Evlilik hayatınıza bir çeki düzen getirmeniz gerektiği durumunda bazı uyarılarda bulunuyor fincanımın içerisinde. Hayat yolunuz kalabalık geçmiş, diyorsunuz ki hayatım boyunca birçok şey öğrendim, yaptım, deneyimledim. Bir simyacı gibiydim ben diyebilirsiniz sevgili koçlar. O yüzden kalabalık yollarda, o sık taşlı olan yerlerde o kadar zor geçmeye çalışmışsınız ki hayat mücadelenizin hala devam ettiğine inanıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu mücadele bitmiyor. Evet, bitmiyor arkadaşlar. Yani sürekli bir şekilde hayatımızda mutlu anlar ya da oturduğumuz yerden keyifli bir süreç yaşayabileceğimiz bir durum elbette ki yok. Yani ara ara elbette zorluklar yaşayacağız. Çünkü hayatın bir terazisi var ve bu teraziye ayak uydurmamız lazım. Acı varsa gülmek de var. Ağlamak varsa gülmek de var. Böyle düşünebilirsiniz hayatı. Ve sevgili dostum, burada bir şampanya açtığını görüyorum. Kutlamalar yapabileceğin durumların söz konusu olduğunu ve bunu topluluklar içerisinde yaptığını, başarını, belki de başarını başkalarına duyuracağın bir mevzunun olabileceğini de gösteriyor. Bir komşu evi, bir komşu evinin içerisinde yaşanılan bazı sorunlar belki seni de geriyor ya da seni üzüyor olabilir. Yani burada komşu eviyle alakalı yaşanılan bazı sorunlar görünüyor. Bir de arkadaşlar burada pelerin takmışsınız. Kahraman edasındasınız. Her konuda gerçekten o kahramanlığa bir tek siz bürünüyorsunuz. Yani birileri kılını kıpırdatmazken siz başkaları için birçok şey yapmaya çalışıyorsunuz. Bırakın başkaları biraz da yapmaya çalışsın. Yani siz artık bir köşeye çekilirseniz daha doğru olacaktır. Çünkü dinlenemiyorsunuz ve sürekli sanki her şey size zimmetlenmiş de sizin yapmanız gerekirmiş gibi bir haliniz var. Bunu artık bir kenara bırakmamız gerektiğini de söylemek istiyorum. Burada zaman daralmış bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Gördüklerin konusunda konuşman gerektiğini söylüyor. Çünkü gördüklerini bir an önce konuşmazsan bazı kapılar kapanabileceğini söylüyor. Ne gördüysen onu konuş. İş hayatıyla alakalı yeni iş kapıları açılabileceğini söyleyebilirim sevgili koçlar. İnşallah yeni işler, yeni süreçler sizleri bulsun diyelim. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim ve destekleriniz benim için çok çok önemli sevgili dostlarım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün 23 Temmuz 2025, güzellikler olsun. Koç burcu için yeni bir başlangıç süreci olsun diyelim.
Ve şöyle sizin için tabağımı da göstermek istiyorum. Tabağımda çıkan şeylerin de yorumlarını sizler için yapacağım inşallah. Hadi bakalım, daha da dökülüyor. Döküldükçe tabii ki semboller yerine oturacak. Ve sevgili koçlar, şöyle söylemek istiyorum. Aile bireylerini toplayabilir, onlarla önemli konuşmalar içerisinde yer alabilirsin. Aile bireylerine uyarıda bulunman gereken bazı durumlar var, bazı noktalar var. Burada diyorsun ki sizlerin dikkat etmesini istediğim bazı hususlar var ve burada o uyarılar ve şartlarını ortaya koyacağın durumlarında olduğunu gösteriyor. Ve önüne bir tas koymuş, tasın üzerinde ellerini yıkıyorsun arkadaşım. Bu da hem temizlenip hem de bir yerde o duyguya tekrar yeniden bakabilmek için o şeyi bir kenara kaldırıyorsun. Hani zamanında başıma benim bu iş gelmişti ama alnımın akıyla ben bu işten çıktım fakat bunları unutmuyorum diyebilirsin sevgili dostum. Ve devamında aslında hizmetli ve hürmetli insanlar olduğunuzu gösteriyorsunuz. Elinize tasta su alıp ve elinizi yıkamanız bunu da gösterir. 10 parmağınızda 10 marifet gibi insanlara güzel misafirperverlikler, güzel arkadaşlıklar, güzel eşliliklerle kendinize sunduğunuz bir durum oluyor burada. Ve bir huni diyorsunuz ki bazen deliye çalıyorum çünkü bazı şeyleri duymazdan gelmeye çalışıyorum. Eğer duyarsam biliyorum ki bunlar benim için de sıkıntı olabilecek. Çünkü yere göğe sığmayan bir burçtur. Ateş grubundandır. Bu yüzden kanı kaynak bir burç olduğu için sevgili koç burçları, çok özür diliyorum. Buradaki durum yani aslında bir şeyleri görmezden gelmeye çalışmakla alakalı bir şey. Hani bu başkalarının keyfi kaçsın diye değil, tamamıyla sizin keyfiniz yerinizde olsun diyerekten bakıyorsunuz. Ve arkadaşım burada megafonu eline almışsın ve öyle bir bağırıyorsun ki benim de sesimi duyun. Çünkü sesimin duyulmaya ihtiyacı var ve ben burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve bunu görmenizi istiyorum. Görmüyorsanız, eğer gözleriniz körse bu konuda sağır da değilsiniz herhalde. Ben söylüyorum, lütfen dinleyin diyorsunuz burada arkadaşım. Ve bir lades kemiğinin olması, birileriyle bazı hususlarda inatlaştığınız durumlar olabilir sevgili koçlar. Çünkü zaten siz kendiniz inatlaştığınız gibi başkalarıyla da inatlaşabiliyorsunuz. Ve burada bazı inatlar ya da karambole olacak işler gibi durumlar olacaktır. Birisi sizden bir özür dileyecek, ellerini bir araya getirmiş, birleştirmiş ve bir özür dilemek istiyor, affedilmek istiyor. Böyle bir kişi ilerleyen zamanlarda karşınıza çıkabilir. Ve bir Sıraya girmiş insanlar sanki böyle gişeye bir şeyler veriyor ve oradan karşılığını alıyor. Aynı böyle sinema gişeleri olur ya arkadaşlar. Öyle yani, para veriyorsun, alıyorsun biletini. O hesap yani. Burada böyle bir insanların sıraya girmesi sadece sizin istekleriniz değil, aynı istekler içerisinde olan birkaç insan daha var. Bu iş hayatıyla alakalı durumlar da olabilir sevgili koçlar. Çünkü burada söylenilebilmek istenilen şey aslına bakarsanız aynı paydalar içerisinde aynı şeye hizmet ederek aynı şeyi istemek. İştesinizdir ve maaşınıza zam istiyorsunuzdur. Başkaları da istiyordur ve bundan dolayı aksıyordur. Böyle bir durum olabilir. Ama sabretmeniz gerektiğinin kanısındayım. Çünkü sıraya girmeniz de bana bunu gösterir. Sabır göstermek, sabır çalıştırmakla alakalı bir durum. Şöyle bir de kartlarımla bakalım. Kartlar neler söyleyecek? Kartlarımızda da neler çıkmış hemen yorumlayalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim sevgili koçlar. Vermiş olduğum emeklerde elbette herkes emeğinin karşılığını almak ister. Ben de bu şekilde almak istiyorum. Alma verme dengelerini koruyaraktan tabii ki ve verdiğiniz desteklerde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Onu da bilginize sunmak isterim. Ve şöyle baktığımda geçmişimde 20'li yaşlarda özellikle yanlış seçimler yapmış olabilirsiniz. Hatıralar ve geçmişe dair özlemlerinizde tekrar yeniden geçmişe dair geçmişe bir dönsem aynı hataları tekrar yapabileceğimi zannetmiyorum diyorsunuz. Çünkü o dönemlerde çok fazla manipüle edilmiş bir baba figürü ya da anne figürü çok fazla manipülasyonlar içerisine sürüklemiş olabilir ve narsist davranışlarıyla birlikte bencilce tutumlar sergilemiş olabilir. Diyorsunuz ki anne baba ilişkisinde duygusal bir süreci gözetemedim maalesef. Hayatınız hep bir çözüm arayışı ile birlikte geçmiş çünkü yalancı insanlarla karşılaşmak, yalancı insanlarla olmak onlarla aranızdaki mesafeyi büyütmüş ve kendi hayatınızda bir çözümleme durumu, kontrolü ele alma mevzularında olduğunu gösteriyor burada. Çünkü siz kontrolü ele aldığınızda her şey sizin için daha iyi oluyor. Fakat burada özlediğiniz biri, özlem ve arzular içerisinde yer aldığınız bir insan var. Birini özlüyorum, o sanki benden çok uzakta ki böyle bir durumda onunla birlikte olmak, onunla huzur ve mutluluğu bir araya getirmek istiyorum diyorsun sevgili Koç burcu. Aynı zamanda kıskanç ve paylaşmayı bilmeyen insanlardan uzak dur. Birileri sana bir şey alırsın, hemen fiyatını sorar. İşte orada kıskanç insandır. Sakın böyle, yani bu bir örnekleme tabii ki, böyle insanları lütfen hayatından mümkün olduğu kadar çıkarmaya çalış sevgili Koç burcu.
Bakalım senin için şöyle işaret kartlarımla alakalı da bir bakalım. Ve 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size nasıl bir işareti verecek? Bunun bilgisini de size sunmak isterim tabii ki. Kart kendiliğinden çıktı arkadaşlar. O yüzden onu alacağım tabii ki. Burada ikinci kartı ve bir de üçüncü kartı seçtim. Hadi bakalım hangi kartı kendinize seçiyorsunuz? Hangisinde daha odaklısınız görelim bakalım ne diyor ilk kartımızda. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Birilerini düşünüyorsan merak etme, onlar da seni düşünüyor. İkinci kartı seçenler içinse egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağlamaya çalış. Çünkü huzur aslında oradadır. Dua etmek, meditasyonlar, mistik konular gerçekten sizi rahatlatacaktır. Ve üçüncü kartı seçenler içinse gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandırmaya bak. Çünkü senin sevgin halis ve gerçek. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay burcu koç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.